Hepinize iyi günler. Bugün yeni bir Czerny etütle karşınızdayım. 19 numaralı etüdü yapacağız bugün. 19 numaranın diğer etütlerden bir farkı var. İlk defa elimiz, sağ elimiz piyanonun üzerinde bir gam yapar gibi yer değiştiriyor. Deplasman diyoruz biz piyanoda genellikle. Deplasman dediğimiz biliyorsunuz futbolda da deplasman, yani olduğu yerden hareket etmek anlamına geliyor. Sol elimizde bir iki akor çalmak için olduğu yerden konumunu değiştirecek. Korkacak hiçbir şey yok. Oldukça kolay. Sadece beyaz tuşlarda geçiyor. Şimdi sağ elimizde ne yapıyoruz? İlk defa gam yapmaya hazırlık yapıyoruz. Pek çoğumuz öğretmenimizden duymuşuzdur. Gam yapacağın zaman baş parmağını çalar çalmaz kaçır. Böyle. Şimdi çocuk bu çalar çalmaz kaçırı duyduğu zaman bir geriliyor. Yani çalar çalmaz falan diye böyle sanki depar yapıyormuş gibi. Onun yerine işi bittikten sonra yavaşça oraya doğru hareket etmesini söylerseniz vücudunda hiçbir şekilde gerginlik olmayacak. Şimdi gelelim bu kalıbı öğrencimize nasıl daha rahat bir şekilde öğretebiliriz? Bir defa bir egzersiz yapabiliriz. Mi notasını tutturabiliriz burada. Mi'yi tuttuktan sonra do notasını baş parmakla çalar, sonra kaldırır. Sonra bileğin ve kolun pozisyonunu değiştirmeden fa'nın üzerine götürür. Fa'yı çalar ve yeniden do'nun üzerine götürür. Bu ağırlık noktamızın, ağırlık merkezimizin değişmeden bu hareketi yapabilmemiz için güzel bir egzersiz. Sonra tabii bunu yapabiliriz. Sadece bakın bu sefer parmağım do'nun üzerinde değil, direkt içeride duruyor. Re, mi ve yeri geldiği zaman fa'yı bırakıyorum. Şimdi burada önemli olan şöyle bir şey var. Bazı çocuk, bazı öğrenci şunu yapıyor. Bunu yaparken baş parmağı ölü gibi ve koldan. Şu an çok abartılı bir şekilde gösteriyorum. Tabii ki bu kadarını hiç kimse yapmaz. Ya da hiçbir öğretmen bu kadarına müsaade etmez. Ama bu dediğime o kadar küçük bir pulsla, o kadar küçük bir hareketle yapar ki ruhunuz bile duymayabilir. Ne zaman ruhunuz duyar bunu? Oldukça ileride çocuk rahat bir şekilde çalamadığı zaman, akıcı şekilde. O yüzden şimdiden uyanık olmakta fayda var. Hatta ilk önce bunu yaptırtabilirsiniz. Etüdü çalıştırmadan önce çocuğa.
Mi'yi çaldırsın. Do'yu çalsın. Fa'yı çalsın. Do'yu çalsın. Fa'yı çalarken minnacık, minnacık bir şekilde kolunda hafif bir açıklık olabilir. Ama abartılı değil kesinlikle. Sonra şöyle bir oyun da oynatabilirsiniz çocuğa. Bakın ilk üç notayı çaldırsın. Hatta ilk önce do'yu çaldırsın. Sonra bir daha baş parmak gelene kadar olan notalar hangileri? Re ve mi. Onları beraber çalsın çocuk. O sırada baş parmak kalksın. Sonra içeriye gitsin. Sonra baş parmak tek başına çalsın. Ve sonra sonuna kadar olan notun hepsini beraber böyle gel yapar gibi çalsın. Bir defa daha yapalım. Do tek başına. Bunu çalarken de yine baş parmağımızın iyi çalışını muhakkak aklımızda tutalım. Ve şimdi gelin sadece şu hareketi yapsın. Bu hareketi yaparken bakın. Fa'yı çalmak üzere herhangi hiçbir şey yapmıyorum ama kolum çok hafif bir geçiş hareketine hazırlık yapıyorum. Şimdi aynı hareketi yaparken yavaşça baş parmağım diğer parmaklarımın altından süzülüyor. Farkındaysanız. Baş parmağımı düşürürken çalıştırıyorum. Ve şimdi artık durdum ve baş parmağımı çalabilirim. Ve çalar çalmaz diğer parmaklarım hop diye kendi yerlerini buluyorlar zaten. Şimdi gelin durmadan fa'ya geçelim. İşte buraya kadar geldik. Sonraki notalarımız tahmin edeceğiniz gibi do'ya giderken hafif bir rotasyon yapıyorum. Kolumu ve burada zıplıyoruz. Şimdi buraya kadar bir problem yok zannedersem. Bundan sonraki kısmına bakalım sağ elimizin. Bu sefer de aşağı doğru ters gam yapıyoruz. Fa notasından sonra üçüncü parmağımın fa'nın üzerine aşıp mi'yi çalması lazım. Bunu nasıl yapabiliriz? Buraya kadar geldik. Solü çalın, çaldırsın, yani baş parmak tutuldu fa notası. Solü çaldırsın, sonra mi'ye geçsin. Solü çaldırsın. Evet. Farkındaysanız ağırlık merkezinde hiçbir şekilde bir değişiklik yok. Kolum sanki görünmeyen bir yüzeye dayalı bir şekilde duruyor. Sonra gene çıkışın aynısını yapabilirsiniz.
Bu notaların hepsini beraber bastırın. Sol, la, si, do. Sonra tek başına fa notasını bassın. Sonra re ve mi'yi bassın. İkinci ve üçüncü parmaklarla. Ve sonra do'ya gelsin. Çünkü bu bir gam kalıbı. Ve hareketi yapsın, gelsin. Bakın henüz çalmadım. Ama kolum ne kadar rahat ve üçüncü parmağım çalmak için hazır bir pozisyonda. Ve bunu birkaç kere yaptıktan sonra şu da çok önemli. Dengemi iyi muhafaza edebilmek için do notasına sağlam bir şekilde oturuyorum. Uç eklemim sağlam. Sonra mi, bu gel, gel, mi'ye ve sonra gel hareketi. Basket. Ve sonraki iki ölçü aynısı. İlk defa küçücük bir arpej parçası yapacağız. Bunu ben nota nota öğretmek yerine ilk önce mi, sol, do notalarını beraber bastırtıyorum. Arkasından elimizin yer değişikliğini sağlayacak olan parmak ikinci parmak. Mi'yi kaldırmadan Re'yi geçirtiyorum ikinci parmağa. Ve bu rahat bir şekilde geçti mi? Yanında sol ve fa'yı da bastırtıyorum böyle. Bir defa daha yapalım. Sol, do, sol, mi beraber. Sadece mi'de basılı tutuyorum. Re'ye geçtim ve yanına hemen sol, fa'yı da bastım. Ve bir sonraki ölçü do, mi, sol. Şimdi gelelim bunu açık bir şekilde çalacak olursak. Duralım. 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 Böylece çocuk grup grup öğrenmiş olacak. Öbür türlü Allah arkadan ne geliyor diye kasılacak, hafif hafif itmeye başlayacak. Bu hiçbir şekilde işimize yaramaz. Hani ilk başta evladım doğru düzgün say, sen solfej bilmiyor musun filan diye bazen çocukları azarlıyoruz ya. Hiç öyle bir şey olmasın lütfen burada. Sanki hiç nota bilmiyormuşuz gibi sadece böyle kulaktan öğrenir gibi bak elini böyle tutacaksın, buraya geçeceksin ve böyle yapacaksın diye siz öğretin bunu. Evde sakın ve sakın bu pasajı ödev verip de yollamayın. Muhakkak özellikle ben başlangıç seviyesinde çocuklara çok önemsiyorum. Hiçbir parçayı al bunu çıkar getir demememiz lazım. Derste bizim önümüzde çocuğa çıkarttırmamız. Hatta beraber benim yaptığımın aynısını çocuklara yapabilirsiniz. Tabii biraz daha yavaş yavaş anlatarak sizler bunu biliyor olduğunuzu düşünerek ben biraz hızlı bir şekilde anlatıyorum. Nasıl öğreteceğinizi anlatmak adına. Şimdi buraya kadar sol elimiz aslında şimdiye kadar öğrendiklerimize oldukça benziyor. Sadece şöyle bir fark var. Daha önce hep şu pozisyonda geldiği için sesler do, mi, solü genellikle 4, 2, 1 ile bastırtıyorduk ama bu sefer 5, 3, 1 ile basıyoruz. Neden? Yukarıda alt dominant akoruna, fa majör akoruna geçiyor. Onu 5, 2, 1 diye yapabilsin diye. Bunu birkaç kere sol elde tekrarlatabilirsiniz. Sonra dördüncü ölçüdeki şu geçiş, yani beşinci parmağın küçük bir açılması. Ve sonra yine aynı baştakine benziyor. Bu sefer röprizden iki ölçü önce do majör akoru 1, 3, 5 böyle çalarken, yani 5, 3 birinci parmaklarla bu sefer ikinci çevrime aşağı doğru gidiyor. Bu geçişi çok güzel çocuğun içselleştirmesi lazım. Ben şunu tavsiye ediyorum. İlk önce sadece 5. parmak böyle çalışarak gitsin. Sonra ortadaki sesi atıyorum. Çünkü bir beşliyken burada bir altılı aralığa gidecek. Yani o kalıp bozulmuş olacak. Çocuk onu görsün. Ve sonra üçünü birden bastırtın. Buraya götürdün. Solü ilk önce çalsın. Sonra do mi'yi üzerine gelsin ve ondan sonra çalsın. Ve sonra zaten bu etütteki en büyük zorluk bence burası. Röprizden 3 ölçü önce çalıyorum. Buraya geldik. Önce sol el yer değiştiriyor. Ve az sonra sağ el yer değiştiriyor. Ve çocuk genellikle sol elin yer değiştireceği sırada sağ elin yer değiştireceği olmasıyla o kadar fazla meşgul oluyor ki sol elin ne yapacağını bilemiyor. O yüzden çocuğa sükunet içerisinde ilk önce bak sol elimizi sağ elimiz olduğu yerde duruyor zaten. Yani bu pozisyondayken şunu yaptırtabilirsiniz. Bunu çaldı ya. Bu akor yer değiştirsin ama sayısında değil. Ne zaman ki bu tuşların üzerinde beraberce basıversin çocuk. Ve bunu yaptı mı? Ve tam bu Re'ye geçerken bu sefer sadece şunu yapsın çocuk. Mi baş parmak. Burada da değişik bir durum var bakın. Baş parmak yana doğru bir hareket yapıyor. Henüz hiç öğrenmediği bir şey neredeyse çocuğun. Ve o sırada ikinci parmak yerini üçüncü parmağa bırakıyor. Bu akora geçiyor. Ve bu arada da gerçekten hiç bilmediği bir şey çocuğun birinci parmaktan bakalım nereden geliyordu. Birinci parmağın üzerinden bir hamle yaparak ikinci parmak geçiyor. O yüzden burayı sakin bir şekilde öğretmekte fayda görüyorum.
Duralım burada. Ne zamanki üstünde gerçekten o zaman çalalım ve devam ettirmeyelim. Bunu birkaç kere yaptıktan sonra bu sefer bir sonraki yer zaten elimizin altında, çok kolaymış. Sonra etüdün röprizden sonraki kısmına bakalım. Bu kısmı oldukça kolay. Önce tahmin edeceğiniz gibi önce artiküle ettiriyorum burayı. Burada küçücük bir değişiklik var. Önce mi fa'yı ikinci, üçüncü parmak çalıyor ama sonra 1'e geçiyor. Sadece şunu yaptırtabilirsiniz. Ve birinci parmak hazır, kalktı, şimdi iniyor. Ve burada kaldığı yerden mi, fa, sol, sadece bunu yaptım. Mi, fa, sol. Ve şimdi gene yeni bir şey geliyor. Bakın bu etütte çok üst üste yeni şeyler var. Sol'den bu sefer bir extension yapıyor. Yani bir açılma yapıyor parmağımız. Bunu yaparken de böyle gergin bir şekilde uzatmasından kesinlikle kaçın. Çünkü gergin şekilde uzatırsa bileğimizin altı zaten kasılır. Her taraf kasıldı. Bütün elimin şekli mahvoldu. O yüzden sanki biraz yayar gibi. Önce elini bırakın yaysın çocuk. Hani piyanoya başladığımızda böyle elimizi buraya koymuş ki buraya koymuş da yaymış gibi. Ve ona yardımcı olacak şekilde dirseğin kendisi de doğal ne kadar hareket ediyorsa. Ve bu sefer bir defa daha bakın ayrıklık var. Yani sol ile do'nun arasını da normalde dörtlü bir aralık ve iki parmak daha gerekirken bakın tek parmak kaldı. Sol ile mi'nin arası üçlü. Orada da bir parmak daha gerekiyordu. Hiçbir parmak yok. Extension dediğimiz yani bir açılma durumu var. O yüzden çocuğa bunu çok yavaş bir şekilde öğretmeliyiz. Ve gördüğünüz gibi bunu yaparken gene rotasyon kullanıyorum. Ve bakın do'ya gittiğimde çok abartılı gösteriyorum. Baş parmağım aşağıda ama rotasyonla geldiğimde zaten baş parmağım bunun en güzel hareketini ileride Chopin bu etüdü yapıyor. Czerny daha şimdiden henüz ortalıkta Chopin'in etütleri falan yok ama ona hazırlık yapıyoruz. Çünkü piyano bir gelişim içerisinde.
Buraya geldik. Sonra röprizden sonraki ilk ölçünün aynısı. Aa, burada öğreneceği bir şey var çocuğun. Re, sol, fa yaptı. İkinci parmak yerine mi'ye birinci parmak gelecek. Ve sonra birinci parmaktan sonra beşinci parmak. Normalde bir kalıp halinde dursa si'nin üzerine olması gerekirken do'ya gidiyor. Bir açıyor yani. Bunu yaparken de çok hafif böyle uzatmak yerine sanki böyle bir şey oradan kapıp alıyormuş gibi. Buraya geldik. Bu geçişi artık biliyoruz zaten. Ve sonra etüdümüzün aynen başı gibi. Sadece burada küçük bir fark var. Sol elimizin ufak bir yer değişikliği oluyor. Çünkü neden? Röprizden sonra bu pozisyondayız. Bu pozisyondayız ve 4, 2, 1'de kaldık do, mi, sol'de. Artık yönümüz do majörden sol majöre doğru gitmeyecek. Yukarıya doğru alt dominanta gideceği için aynı sesler olmasına rağmen parmak numarasını değiştiriyoruz. 4, 2, 1'den sonra 5, 3, 1'e alıyoruz. Bunu da birkaç kere solü tutarak böyle çalıştırabilirsiniz öğrencinize. Yani sadece bunu yaptırdım ve böyle durarak. Sonra burası tamam. Şimdi aynen daha evvel yaptığımız hareket değil mi? Burayı da biliyoruz artık. Röprizden iki ölçü öncenin aynısı. Size şimdi bu etüdü bir defa baştan sona çalıyorum. Dikkatiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize esenlik dolu günler diliyorum.